İlk andan itibaren seferberlik şuuruyla çalışıyoruz. Biz de depremin ilk anından itibaren bu bölgedeydik, Gaziantep'imizdeydik. Ve hem hasar tespit çalışmalarını yürütüyoruz, hem enkaz kaldırma süreçlerini yürütüyoruz, hem de bir taraftan kalıcı konutlarla ilgili yapım sürecini eş zamanlı yürütmeye devam ediyoruz. Şimdi yeniden ihya ve inşa dönemine girmiş durumdayız ve ülke olarak, millet olarak depremin yaralarını inşallah Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde en hızlı şekilde sarmaya devam edeceğiz. on bir ilimizde hasar tespit çalışmalarımız devam etmektedir. Ee, biz de Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı olarak şehirlerimizin yeniden ihyası için, inşası için şehrin ihtiyaçlarını, demografik yapısını, sosyal yapısını, kültürel yapısını da içine alacak şekliyle çalışmalarımızı yürütüyoruz. Vatandaşlarımızın acil ihtiyaçlarına hızlıca cevap üretirken barınma ve, barınma ve diğer sorunlarına ilişkin de e, kalıcı olarak adımlarımızı atmaya gayret gösteriyoruz. Bu noktada hedefimiz geçici barınma alanlarını hızlı bir şekilde kurmaktır. yedi bin üç yüzü aşkın uzman personelimizle çalışıyoruz ve bu kapsamda bugüne kadar dört milyon üç yüz yetmiş bir bin bağımsız bölümünden oluşan bir milyon yüz seksen sekiz bin binanın incelemesi tamamlandı ve beş yüz yedi bin bağımsız bölümden oluşan yüz elli altı bin binanın yıkık, acil yıkılacak ve ağır hasarlı olduğunun tespitini yapmış olduk. Önceki gün altı nokta dört şiddetinde hem Defne'mizde hem de Samandağ'ımızda bir deprem meydana geldi. Ee, ve bugüne kadar incelenmiş olan kırk üç bin altı yüz yirmi dört bina ve yüz yirmi beş bin yüz seksen yedi bağımsız bölümden oluşan orta hasarlı, az hasarlı ve hasarsız tüm yapıları tekraren inceleyeceğiz. Tekraren bu yapılara gidip tek tek bu yapıların altı nokta dört şiddetli ve beş nokta sekiz şiddetli depremlerde, e, hasarlarının durumlarını yeniden gözden geçireceğiz. Yine diğer bölgelerden gelen talepler de oldukça, e, fazla. Oralarda da tekrar tespitlerimizi yapacağımızı burada milletimize ifade etmek istiyorum. Tüm Türkiye'deki, e, inşaat malzemecileri, üreticilerini, e, çağırdık ve onlarla, e, buradaki sürece ilişkin görüşlerini, fikirlerini, önerilerini aldık ve E, şunu da ifade etmek istiyorum ki yapacağımız tüm deprem konutları ile ilgili herhangi bir malzeme sıkıntısı, tedarik sıkıntısının olmadığını da hep birlikte gördük. Burada da çok çok önemli kararlar aldık. Sektörümüz bu konuda sorumluluklar alacak ve en doğru şekilde süreci yürüteceğiz. Bu iradeyi de tabii sektör temsilcilerimiz de ortaya net bir şekilde koydular ve hep birlikte hareket etme zorunda olduğumuzu ve burada malzeme tedariği anlamında da ellerini taşın altına koyacaklarını ifade ettiler ve inşallah e, aksi bir durumu da an ve an takip edeceğiz ve asla fiyat artışlarına da bu manada müsaade etmeyeceğiz. Bunu da bütün kamuoyunun bilmesini isterim. Sayın Cumhurbaşkanımız müjdelediler. Bakanlık olarak iki yüz bin konutumuzu tüm mikro bölgeleme çalışmalarıyla, jeoloji ve zemin etüt çalışmalarıyla tamamladığımız e, alanlarda, yer seçimi yaptığımız alanlarda ilk konutlarımızın sözleşmelerini yaptığımızı e, ifade ettiler. Bugün de Adana'mızın Sarıçam ilçesinde beş yüz doksan, Gaziantep altı yüz, Hatay Altınözü'nde üç yüz altmış dört, Kahramanmaraş Afşin'de beş yüz bir, Pazarcık, Kahramanmaraş Pazarcık merkeziydi biliyorsunuz depremimiz. Burada yine beş yüz on sekiz, Şanlıurfa Birecik'te beş yüz otuz dört konut olmak üzere üç bin yedi yüz, üç bin yüz yedi konutumuzun, afet konutumuzun da inşa sürecini başlamış olduk. Cumhurbaşkanımız bir müjdeyi de köy evleri noktasında biliyorsunuz milletimizle paylaştılar. Şehir merkezlerinde nasıl daha önceki afetlerde bir yıl içerisinde teslim ettiysek, e, yine Kahramanmaraş Pazarcık merkezli depremde de konutlarımızı bir yıl içerisinde teslim edeceğimizi ifade etmiştik. Aynı anlayışla köylerimizdeki köy konutlarını da vatandaşlarımızın ihtiyacı doğrultusunda bir yıl içerisinde inşallah teslim edip köylerimizi de bu süreçte ayağa kaldıracağız. İki ay içerisinde iki yüz bini konut, yetmiş bini köy evi olmak üzere iki yüz yetmiş bin vatandaşımızı ailesiyle birlikte ev sahibi yapmak için inşa çalışmalarımızı başlıyoruz. İlerleyen günlerde de hasar tespit durumuna ve alanların master plan çalışmasının tamamlanmasına müteakip konutlarımızı etap etap ihalelerini gerçekleştireceğiz ve hızlı bir şekilde inşa sürecine gireceğiz. Ben yeni yuvalarımızın, yeni köy konutlarımızın şimdiden milletimize hayırlı olmasını diliyorum. Tabii dün ilk konut sözleşmelerinden sonra artık on bir ilimizde Cumhuriyet tarihinin en kapsamlı afet konut yapım seferberliği başlamıştır. Çalışmalarımızı yürüteceğiz. Bu çalışmaları yaparken de çevre düzenlemesiyle, parklarıyla, bahçeleriyle, sosyal donatılarıyla o bölgenin vatandaşlarımızın ne ihtiyacı varsa bu anlayışla çalışmalarımızı yapacağız.
E, konutlarımız zemin artı üç dört katı geçmeyecek ve şehre yakışacak. Baktığımızda şehrin mimarisine, süliyetine katkı sağlayacak anlayışla yapacağız ve evlerimizi inşa edene kadar da hiçbir vatandaşımızı mağdur etmeyeceğiz. Eşya yardımıyla, kira yardımıyla kuracağımız konteyner kentlerdeki geçici barınma alanlarıyla birlikte şehrin e, yine demografik yapısını koruyacağımız, istihdamına katkı sağlayacağımız anlayışla sürecimizi yürüteceğiz.